Hepimiz için zorlu bir dönem vardı, sınav dönemi. Kimileri çalıştı, kimileri çalışmadı ama eninde sonunda bir üniversite kazandı. Üniversiteyi kazanan arkadaşlarımızın aklındaki düşünce artık daha da çoğalmaya başladı. Yani ben gitsem nereye yerleşeceğim, nerede kalacağım, okula nasıl giriş çıkış yapacağım, nasıl yöntemler izliyorlar. Yani arkadaşları nasıl bulacağım, nasıl kaynaşacağım. Hiçbir şeyden korkmanıza gerek yok. Düşündüğünüzden çok daha kolay ve hepsi tıkır tıkır ilerleyen bir sistem. Çünkü orada herkes sizin gibi acemi, sizin gibi bir şey bilmiyorlar. Herkes sora sora, birbirlerine yardımlaşa yardımlaşa üniversiteye alışıyorlar yani. Gerçekten kolay ve eğlenceli bir süreç. Ben de ilk başta çok korkuyordum ama alıştım artık. Çok güzel bir ortam. İyi ki de gitmişim diyorum. Mesela ilk gittiğiniz zaman sınıf bulmakta zorlanacaksınız. Ben de çok zorlandım. Ben hala sınıfımı bulamıyorum. Yani şöyle düşünün. Bir sürü sınıf var, bir sürü fakülte var. Ki kampüs büyükse eğer bu gerçekten bir işkenceye dönüşüyor. Ama bir kere bulunca da unutmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü orada bir sürü güvenlikler var, görevliler var, öğrenciler var. İlla ki birisi yardımcı olacaktır. Mesela sorarsınız benim A sınıfı, A yüz bir sınıfı nerede ya da şu amfi nerede diye herkes size yardımcı olacak. Derse girdik. Asla en arka sıraya oturmayın bence. Çünkü en ön sıraya oturmak çok daha avantajlı. Tamam, üniversitede notlar kolay bulunabiliyor. Her yerde notlar var. Kırtasiyelerde, fotokopicilerde notlar var ama kendi tuttuğunuz not gibi olmuyor. Kendi anlayacağınız dilde olmuyor yani. Ve dersler, derslikler büyük olduğu için öğretmen sesi duyulmuyor en arkaya. En öne oturmak her zaman avantaj bence. Dersi işledik, ders bitti. Asla teneffüs zili beklemeyin. Üniversitede teneffüs zili diye bir şey yok. Ve hocalar dersleri genelde blok işliyor. Çoğu üniversitede böyle. Yani çoğu zaman öğretmeni biz söylüyorduk hocaya dersin bitip bitmediğini. O yüzden zil beklemeyin. Şunu da söyleyeyim, hoca gelince asla ayağa kalkmayın. Üniversitede böyle bir şey yok. Lisede vardı ama üniversitede yok yani. Ve altın kural, hocalarla aranızı iyi tutun. Yani bu demek oluyor ki yalakalık yapın. Yani yalakalık yapmayın asla ama belli bir seviyede hocaya yakın olmaya çalışın. Çünkü son sene staj göreceksiniz, ileride meslek kaygısı başlayacak. Hocalar size referans olma şansı çok yüksek. Onların sektörde, o alanda çevresi çok geniş olduğu için hocalar size yardımcı olacaktır yani. Hocaların çoğu size kitap önerecek. Bu kitapları ben bence almayın. Çünkü dediğim gibi notlar çok kolay bulunabiliyor. Hocalar zaten çoğu zaman slayttan işliyorlar. Kitap almayın. Hele ilk sene için kitap almaya gerek yok bence. O yüzden ikinci, üçüncü sene kitap alabilirsiniz. İlk sene almaya gerek yok. Ve notları için yani kesinlikle üst sınıflardan bir arkadaş edinin. Bir tane kendinize arkadaşınız olsun üst sınıflardan. iki üst sınıf, üç üst sınıf fark etmez yani. Çünkü onlar sizin geçtiğiniz yollardan geçti. Ellerinde kitaplar vardır, notlar vardır. Onlar size yardımcı olacaktır. Yani kesinlikle üst sınıflardan arkadaşınız olsun yani. Tamam, dersi işledik, hocalarla aramız iyi, notlarımızı aldık, çok güzel. Ve çok duyacağınız bir kavram daha var, öğrenci işleri. Öğrenci işlerine gidince canınız sıkılabilir çünkü onlar biraz soğuk insanlar. Yani bazı istisnalar var tabi. Onlar size karşı değil, herkese karşı öyle. Bu bir artık kalıplaşmış bir şey yani. Öğrenci işleri soğuk suratlı insanlar diye düşünüyor insanlar.
Yani tek size karşı değil yani davranışları. Kafaya takmayın yani. En önemli sorunlardan biri de kalacak yer sorunu. Bazı insanlara yurt, devlet yurtları çıkıyor, bazıları özel yurtta, bazıları evde kalıyor. Evde kalmak şu an, yani şu anki günümüzde bayağı zor. Kiralar arttı, masraflar arttı. Ben yurtta kalıyorum, gayet de memnunum. Size verebileceğim en önemli tavsiye, yurtta çok iyi bir arkadaş edinin kendinize. Bir güzel bir arkadaş çevreniz olsun ve yurtta sıkılmayın. Yurtta zaman geçiren birisiniz. Ama her arkadaşlara da güvenmeyin. Hele ilk çıkan karşınıza ilk çıkan arkadaşlara güvenmeyin. Ben bu konuda şanslıydım. Karşıma ilk çıkan arkadaşlarım genelde iyi insanlar oldu. Çok iyi anlaştık ve iki senedir aynı şekilde devam ediyor bu. Bu çok iyi bir şans bence. Yurtlarda kalan arkadaşlar sabah kahvaltısı ve akşam yemeği devlet tarafından karşılanıyor belli miktarı ama öğle yemeği olmadığı için onu da okulda halledebilirsiniz yani okulda yiyebilirsiniz. Çok ucuz bir miktara, mesela beş liraya çok güzel bir öğle yemeği yiyebilirsiniz. Bu da gerçekten çok on numara bir tasarruf yöntemi. Eğer daha fazla arkadaş çevresi istiyorsanız kendinize okulun kulüplerine katılın, sosyalleşmek için. Yani okulun bir sürü kulüpleri var. Dağcılık kulübü, tiyatro kulübü, felsefe kulübü, kitap kulübü, bilim kulübü, bir sürü kulüpleri var. Bunlara kesinlikle katılmanızı öneriyorum yani. Ve hala bilmiyorsanız mail atmayı öğrenin. Çünkü hocalarla iletişim sağlayabilmenin en önemli yollarından biri mail. Ve en kısa yollarından, kolay yollarından biri mail. Yani resmiyete uygun, üsluba uygun mail atarsanız hocalardan cevap alırsınız ama yani yerinde olmayan maillere hocalar genelde cevap vermiyor. O yüzden ben olsam ben de vermem yani. O yüzden mail atmayı kesinlikle öğrenin. Ama şunu unutmayın. dört senenin tadını çıkarın. dört sene bir daha gelmeyecek. Gezin, tozun. Ama okulda boşlamayın çünkü oraya okumaya gidiyorsunuz. Yani gezip tozmak da lazım. Her şeyin bir yeri ve zamanı var. dört senenin tadını çıkarın yani.